Binance, Facebook ve buna benzer büyük şirketler yavaş yavaş metaverse tarafına doğru atılımlar yapmaya başladılar. Hemen arkasından da bu iş için bir fon ayırdılar, para ayırdılar. E tabii bu tip büyük şirketler metaverse tarafına doğru kayınca gerek dolandırıcısı olsun gerek normal projeler olsun biraz gün yüzüne çıkmaya başladı. Bu videomuzda da sizlere hem Ceek ile alakalı hem de diğer bazı metaverse projeleriyle alakalı bazı olaylardan bahsetmek istiyorum. Kızmaca, darılmaca yok. Videoyu lütfen tam olarak izleyiniz. Sonrasında her türlü tartışırız tabii ki sizinle. Kanalımıza abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Şöyle bir geçelim. Görmüş olduğunuz üzere Binance'ın yapmış olduğu bir paylaşım ve bu paylaşımdan önce de Binance Metaverse tarafına doğru çok büyük paralar ayırdı arkadaşlar. Bunlarla alakalı da açıklamalar yaptı. Hatta Metaverse projelerine büyük yatırımlar yapacağını da açıkladı. Bu olay böyle olunca da piyasada bilinen birçok Metaverse projesi ufak da olsa fiyatlanıyor. Ama piyasada bir de dolandırıcıların piyasaya sürmüş olduğu projeler var. Öncelikle bana sorulan bir soruyu cevabını vermek istiyorum. Raca mı Ceek mi? Şimdi benim gözümde Ceek her zaman için ayrı bir taraftadır arkadaşlar. Çünkü Raca'ya baktığımızda Elon Musk'ın annesinin adı kullanılarak piyasada çok fazla popülerlik kazandı. Şimdi e, bu topluluk da biraz onun arkasından çekildi gibi oldu. Fakat Ceek tarafına şöyle bir baktığımızda ise Ceek şu an aktif olarak hala Binance'da listelenmedi. Listelenmemesinin şöyle güzelliği var. Eğer boğa dönemi içerisinde listeleme alırsa bu ciddi fiyatlanmalar neden olacaktır. Yapmış olduğu anlaşmalara da şöyle bir baktığımızda gerek Microsoft gerek Facebook ve birçok metaverse şirketiyle beraber yaptığı çalışmalar ve bunları sürekli herkes açık olarak paylaşmaları bizim birazcık Ceek tarafına sıcak bakmamıza neden oluyor. Piyasada bir de işte biz metaverse projesiyiz, biz böyle oyunlar çıkacağız, hazır taslakları alıp piyasaya süren projeler var. İşte B R N token var bir tane. Hamster'ın metaverse projesi var. Bu tip projeler e, çok fazla ilerleyemez arkadaşlar. Bu tip projelerin zaten grafiklerine baktığınızda, cüzdanlarını takip ettiğinizde deployer yani kurucu cüzdanlardan çıkan paraları görünce aklınız hayaliniz duruyor. Çünkü çok deli şekilde yatırımcılarını tokatladılar. Hatta bu videolarla alakalı kanalımızda da güzel böyle açıklamalı konuları işledim arkadaşlar. Onları da izleyebilirsiniz. Ceek Coin'in grafik ekranına şöyle bir gelecek olursak ise değerli arkadaşlar, normalde bu çalıştırdığımız bizim indikatörlerimize şöyle iki tane çıkardı. Fakat Ceek'te şu an gördüğünüz üzere bir, iki, üç, dört tane direnç noktası çıkıyor ve bu direnç noktaları da şu an aktifliğini koruduğundan dolayı çıkıyor. Normalde örnek vereyim. Şimdi bu iki aktifse, yani sürekli buralar test edilip sürekli aşağı doğru giderse şu ikisi aktif olur. Ama gördüğünüz üzere sıfır on beş seviyelerine kadar sürekli bir retest var. Şu an piyasaların yeşillenmesiyle ve ilerleyen zamanlardaki Ceek'in yeni anlaşmaları Emin olun ki içeriye hacimi sokacaktır. Ama şu an için beklediğimiz olaylardan bir tanesi Binance listelenmesi. Binance listelenmesini de çok hızlı bir şekilde olacağını sakın ola sakın düşünmeyin değerli arkadaşlar. Çünkü borsalar, daha doğrusu büyük borsalar birazcık bu konulara titiz bakıyorlar ve genel olarak da piyasanın birazcık boğa, birazcık hacminin almasını bekliyorlar. Yani boğa döneminin içerisine girmesini bekliyorlar. Bunun sebebi ise borsaların bu alt hatlardan kazanacağı paralar arkadaşlar. Bugün Shiba'dan, Doge'den ve birçok kripto paradan topluluğunu arkasına alarak çok güzel zaten komisyonlardan para kazandılar. Hatta ekstra olarak da Launch Luna olaylarından da bahsedebiliriz. İlerleyen zamanlarda Ceek'e çok ufak da olsa bir ekleme yapmayı düşünüyorum değerli arkadaşlar. Burada da ilk satış noktalarından bir tanesi de şu artık en üst noktalarda, yani şu tepedeki direnç noktasına kadar buradan baktığınızda yüzde yirmilik bir seviye görünüyor zaten. Şurada yüzde on sekiz nokta yirmi altılık düze vurup yüzde yirmi diyelim biz ona. O seviyeye kadar da tutmayı düşünüyorum. Bu konularla alakalı sizlere anlatabileceğim olaylar bunlar. Lütfen sizlerden rica ediyorum. Her metaverse diyen projeye yatırım yapmayın. Hele ki kripto para fenomenlerinin reklamını yaptığı projelere mümkün oldukça girmemeye çalışın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.